Gizlice bakmak yok.
Oğlum adam burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de bilmiyorum. Adam burada. Biz bu eli kaybederiz. Adam burada oğlum. Isınma ısınma bir şey olmaz. Direkt ranked girdim ya.
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
Tabii efendim tabii.
Çok eğlenecek. Sesleri salıyorum.
Abi. <laughs> Bıçakla saldıracaktım ya. Kötü oldu. Kaybederiz ya. Kör dövüşü. Olamaz. Yok yok kaybederiz.
Beşli bela. Gücünüzü toplayın.
Oyna o zaman yarrak. Laf ediyor takıma.
Teçhizat lazım.
Olamaz.
Teşekkür ederim. Dolduruyorum.
Küfür etme oğlum. Niye küfür ediyorsun?
Ben pes etmem.
Dolduruyorum.
Sis Leri salıyorum.
Spike alındı.
Ne görecekler?
Dinlen. Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum! Muha- muhafazakar küfür etmedim ki ben.
Düşmana kısa devre yaptıralım.
Teçhizat lazım.
Mal yemin ederim. Report yayındayız. Report abi. J, J, e, rapler misiniz?
Silindi.
Bir düşman kaldı.
A'da adam. Neyse aldık.
Yolunuza çıkmıştım.
Odaklı değilim ya. Odaklı değilim. Odaklı oynasam belki farklı olur.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Geliyor, dur. Dolduruyorum.
Orada. Bir düşman kaldı.
Salak mısınız amına koyayım ya.
Bıçak atıldı.
Kör atıyor.
Dolduruyorum.
Oğlum salaklar ya.
Tertemiz.
Of, fazla iyiyiz be. Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
iki üç ol, üç iki oldu. Güzel güzel. Alırız gibi ya. Ağlama oyna. Bakalım abi ya. yirmi yirmi vurur muyum bu maçta? yirmi vurur muyum maçta? Dengelendi, dengelendi ya.
Böcek. Spike ortada düştü.
Spike bende.
Sıkıyorsa durun yerinde. Bir düşman kaldı.
Sesleri salıyorum.
Hazır.
Oğlum adam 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 güzel oynuyor. Adam güzel oynuyor abi.
Ben işlerini bitiririm.
Adam güzel oynuyor.
Siz hayatta kalmaya bakın.
Konuşma orospu çocuğu.
<laughs>
Dolduruyorum.
Oh yeah bitch.
Sesleri salıyorum.
Bıçak atıldı.
Dolduruyorum.
Gözlerini...
Geliyor. Tut.
Bir düşman kaldı.
Rengin attı bir ultim. Gençleştim resmen. İnsan her gün formunda ol.
Oh yeah bitch.
İyileştiriyorum. Ölümsüzlüğün kötü yanlarından biri de ölü taklidi yapamamak.
Oh yeah bitch. Oğlum sonradan fark ettim ya. Bak tracker'ıma. Tracker nedir lo? Kraker mi? Nedir o? Kraker mi? Nedir o lo?
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Kraker mi? Nedir la o?
C'de düşman var. Sesleri salıyorum. Yakala.
Baskılıyorum.
Girme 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 girme.
Spike C'de düştü.
Spike bende. Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Ve biri daha.
Tamam tamam iyi.
Av vakti geldi.
Alıyorsunuz ha, alıyoruz ha. Ben oynamaya başlayınca alıyoruz ha. Dur, Reyna oynamasaydı alamazdım ben hele. Reyna'yı öne attım. Yalan yok yani. Yani
Çekilin yolumdan.
oğlum sen niye buradasın?
B'de düşman görüldü. Sesleri salıyorum.
Bir düşman kaldı.
Yerinde.
Oh, vuramadım.
Üzülme. Sen elinden geleni yaptın.
Dolduruyorum.
Aa, oğlum ben benim sayemde mi alınıyor? Benim sayemde mi alınıyor? Bronzdan çıkacak mıyım? Bronzdan çıkacak mıyım? Galiba çıkıyorum bronzdan.
Dolduruyorum.
Devam.
Gittim mi sandınız?
Abi.
A'da düşman görüldü.
Çıkıyorsun gibi ya. Yok yok. A- Şey yapamadım. Kaçtı ya. Kaçtı kaçtı. Vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Ultim ultim kaldırsaydı çok iyi olacaktı. Ultim kaldırsaydı çok iyi olacaktı. Oğlum yedi üç alıyoruz lan eli. yedi üç eli alıyoruz.
Hararet yapan var mı? İnsanların yorulabildiğini biliyorum.
Güzel güzel. Güzel ilerliyoruz şu an. Ayşem olmasa, Ayşem olmasa burada Furki ve Ayşe dışında kimse yok. Var ya, var ya. Helal olsun. Helal olsun chat. Helal olsun.
Dolduruyorum. Sesleri salıyorum. Yerinde. İyi geldi.
Bir düşman kaldı.
Tamam, şimdi yaşadıkları.
Oğlum öyle yaklaşılır mı lan? İlhan hoş geldin. İlhan hoş geldin.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ağırlıktan korkmayın.
Sapık gibi yaklaştı Sova'ya.
Uçalım.
Helal oğlum. Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Dolduruyorum.
Daha bitmedi. İyiymiş.
Bir düşman kaldı.
Helal iyisin oğlum. Öldüm lan.
Dolduruyorum.
Alırlarsa eli şükredeceğim. Ana nereden vurdu? Arkadan vurdu. Şeyden. Ben bu taraftaydım, o bu taraftan vurdu.
Bariyer ayakta kalan son oyuncu.
Helal helal helal. Çakal ya çakal, vallahi çakal.
Taraf değiştiriliyor.
Çakal ya, yeminle çakal. Yapacağız abi bu işi. dokuz üç. Oo dokuz üç gençler, dokuz üç. Gençler dokuz üç.
Dolduruyorum.
dokuz üç lanetlidir, dikkat. Tabii ben de onun için dedim oğlum.
Dolduruyorum.
Abi.
Sis atıyorum. Ortada düşman var.
Oğlum vuramadım vuramadım vuramadım. Benim hatamdı, vuramadım.
Yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
Valorant beni A F K sanıp gruptan uzaklaştırdılar. Nasıl yani? Sevdim, hoş geldin. Hoş geldin.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini.
Ben mal gibi jet geldin yerimi değiştirmesem mal jet. Siktir git orada dur lütfen. Bak siktirip gidip orada durursa çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Duvar kuruldu. Sesleri salıyorum.
Oo, A var.
Spike A'da düştü.
Bir düşman kaldı.
Ben yetişemedim. Nasıl gruptan uzaklaştırdılar ya? Ben A F K bırakmıyorum.
Yeniden savaşa.
Ben canım istediği zaman çıkıyorum arkadaşlar.
Ben yorulmadım. Ya siz?
Oğlum on bir üç kaybettiler bu arada. Net kaybettiler. Net kaybettiler. Furki nasıl kazanıyoruz lan biz bunları? Bir gittim geldim ya aşkolar. <laughs> Ben Valorant'a bir girdim, A F K durmanın cezasını. Tabii ki A F K altmış sekiz saat falan yemiştim ben ya. Abi siktirip git lütfen.
Sesleri salıyorum.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ben iki yıl demiştim ırkçılıkta. A F K bile durmadım.
Son sayı.
Nasıl yani? O durmadığın halde A F K... Oğlum yaz o zaman. Ben FIFA'dan sonsuz ban yedim. Onu nasıl becerdim peki Hako? Onu nasıl yedin Hako?
Hızlı ol.
Bilmiyorum. iki üç ay önce ablam oyunu sonra bir bıraktım, sonsuz ban yedim.
Sesleri salıyor.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum hızlandılar bizimkiler ha.
Yakala!
Oğlum seksen aldık en azından. Dikkat et aslanım.
Savunucular kazandı.